Görmüş olduğunuz üzere Beylikdüzü Belediyesi'nin yeşil alanları katletmesi ve çamlıkların arasına verilen bu restoranlar, yeşil alanların gaspı. Evet. Evet. Böyle devam ediyor. Evet, görüyorsunuz, böyle devam ediyor. Çamlık katliamı. Çamlık katliamı. Evet, çamlıkların içine peşkeş çektiler bu restoranları. Restoran peşkeşçiliği, rant peşkeşçiliği, ne dersiniz deyin. Evet. Evet. Evet, kahve dünyası. Popeyes, Popeyes, Popeyes gördüğünüz gibi. Rantçılığın daniskası. Ne diyor? Happy Moons. Kahve dünyası. King Burger ve Popeyes. Evet. Bunlar görüyorsunuz. Çamlıkların içinde. Ağaçlar kesildi. Bu ağaçların içine restoranlar peşkeş çekildi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Görüyorsunuz Beylikdüzü'nün güzelliği, akşam güzelliği böyle böyle mahvedildi. Evet, çamlıkların içine böyle yerler peşkeş çekildi. Evet. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun marifetleri bunlar. Büyükşehir Belediyesi'ni yönetecek. Daha Büyükşehir Belediyesi'ne gelmeden Beylikdüzü'ndeki çamlıkların içine restoranları verdi. Evet. İnsanların yeşil alanlarını gasp ettirdi. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Burada vatandaş da hiç sesini çıkartmıyor. Yazık, yazık, günah. Happy Moons. Evet. Kahve Dünyası. Kahve Dünyası. King Burger, Popeyes. Hepsi burada. Yeşil alanların içine. Evet. Ağaçları kestiler. Bunların içine bu restoranları yaptılar. Tabii Beylikdüzü Belediyesi'nin icraatı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Sayın Ekrem İmamoğlu daha Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmadan yedi haltlar görüyorsunuz.
Evet. Ne olacakmış? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacakmış Sayın Ekrem İmamoğlu. Sen burayı yönetemiyorsun kardeşim. Yediğin bokları görüyoruz Sayın İmamoğlu. Yediğin boklara bak, yediğin haltlara bak. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi yeşil alanlar gasp edilmiş durumda Beylikdüzü'nde. Gasp dünyası. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'daki yeşil alanlar bir bir kayboluyor. Ne oluyor? Bunların arasında restoranlar çıkıyor. Ondan sonra restoranlara peşkeş çekiliyor. Büyük firmalara buralar. Gördüğünüz gibi. Yazıklar olsun, lanet olsun. Lanet olsun. Evet.